Hiç beni bu kadar gizemli gördünüz mü bugüne kadar? Belki bir haberle geldim bugün size ve çok sevineceğiniz bir haberle gelmiş olabilirim. Ne dersiniz? En çok ne isterdiniz? Saç dedektifinizden en çok bugün duymaktan mutluluk duyacağınız şey ne olurdu acaba? Bir düşünelim. Acaba? <laughs> Neyse, çok fazla sizi beklemede bırakmayayım. Çünkü zaten <laughs> çok istenilen ve çok uzun zamandır, çok çok uzun zamandır benden istediğiniz bir şey yapıyoruz bugün. CNC XT'de kampanya. Benden duyduğunuzu söyleyeyim. Evet, CNC XT kampanya. <laughs> Aslında çok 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 uzun zamandır üzerine çalıştığımız ve inanılmaz yoğun talepleri <laughs> doğrultusunda bugüne kadar hiç yapmadığımız bir şeyi bugün ilk defa yapıyoruz. Dikkat dikkat. CNC XT ilk başvuranlar, çünkü kampanya kuralı zaten biliyorsunuz ki stoklarla sınırlıdır arkadaşlar. Yeni bir markamızı duyuruyoruz. Yeni markamızın adı ne olsun beğenirsiniz? <laughs> Tahmin etmek zor olmasa gerek. Victoria's Extension. Victoria Extension neden? Çünkü CNC XT aslında medikal bir uygulama ve mucidi <laughs> ben olduğum için o mucitliğin doğrultusunda birazcık arkadaşlar şeyde zorlandım. Medikal kaynak diyoruz ama medikal kaynak içerisinde benim gibi fashion, yani moda amaçlı kullanan müşterilerimiz var ve saç dökülme sorunları yaşayanlar da CNC XT uygulamasını tercih edebiliyorlar. Kavram karışmaya başladı son zamanlardır ve ben inanılmaz takip ediyorum tabii ki sizlerden gelen mesajları, sizlerden gelen sorularınızı vesaire. Dedim ki artık gün bugün ve bu iki uygulamayı artık ayırma zamanı geldi. Medikal saç amaçlı başvurularınız için CNC XT için başvuracaksınız ama yoğunlaştırmak için, uzatmak için, renklendirmek için ve moda ile ilgili olabilecek her türlü talepleriniz için başvurduğunuzda ne yazacaksınız? Victoria's Extension yazacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Bu ikisi artık ayrı. Victoria's Extension. Şuraya bir yere yazıyorum Instagram sayfamızı. Lütfen takibe alın. Çünkü moda, güzellik, saçla ilgili her türlü bakım önerileri vesaire orada da devam ediyor olacağım. Saç dedektifi olarak tabii ki sizin saç sağlığınız için 7 gün 24 saat çalışmaya devam ediyorum. Bu kampanyaya katılmak için tabii ki ne yapmanız lazım?
Bu videonun altına <laughs> Victoria ismini yazacaksınız ve ilk randevu alanlar tabii ki ilk bu kampanyadan faydalanma şansına sahip olacaklar. Biz bu konuda çok çalıştık. Hazırlığımız çok uzun zamandır yapılıyor. Ama tabii ki stok biliyorsunuz ki sınırlı. Dolayısıyla ilk giren muhteşem saçlara kavuşma şansına sahip olur. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım. Takipte kalın diyeceğim ama Victoria's Extension sayfamızı da ayrıca takip etmenizi rica ediyorum. Sizi çok seviyorum ve görüşmek üzere. Bye bye.